Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle beraber Hill Climb Racing oynayacağız. Bu arada hileli yükledim. O yüzden hiç sıkıntı yok. İstediğim her şeyi alabilirim. Otobanda yarışacağım. Arkadaşlar mutant çok güzel. Kızak da güzel ama mutant 3 şeye dönüşebiliyor. Yani o yüzden onunla yapacağım. Bu arada her şeyini güçlendirdim. Ve oyuna başlıyoruz. Hayır. Bunun nasıl mutantını değiştiriyorsunuz? Ha, ikisini iki tuşa basınca değişiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın iki tuşuna bastım. Bakın harika bir şey oldu. Oha, bu ne böyle? Hayır. Hayır. Tekrar başlayacağım. Arkadaş ya. Ha. Ha, bu hali daha güzel. Hayır. Bas gaza, bas gaza. Bu arada hızlıymış ya. Evet. Hadi. Hadi. Oo. Hızlıymış ve yarış arabası kadar hızlı. Oha. Geçti. Hayır, hayır, hayır. Hop, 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 hop. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza bebeğim. Hadi. Bu oyun ne zaman bitiyor? İlk yokuşlar. Ya yürü be. Ben bu oyunu yükleyeli kaç yıl oldu? İlk yokuşmuş. Başlarım ilk yokuşuna. Hadi. Hadi yavrum. Bir göm şunlara bir tane. Hadi. Yüzünü görsünler. Hadi. Hadi. Adamsın ya sen. Nasıl bir adamsın sen? Hadi. Hırslı. Tabii hırslıyım lan ben. Ve bundan sonra benim adım hırslı. Hayır, hayır, hayır. Geri gitmem lazım. Bas gaza. Hayır. Çıksana ya, Allah Allah ya. Kendimi öldürmek istiyorum ama araba dönmüyor. Oha, bu ne böyle? Dombili şişman kel. Bas gaza. <laughs> Oha, bu ne lan böyle? Oha, çıkıyormuş böyle yukarı, harika. Hadi bana benzin lazım. Araba tütlüyor. Hayır. Hayır, olamaz. Olamaz. Ve bu videoyu da bitirdik. Videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like butonuna ister tekme ister kafa atın. Görüşmek üzere.